Adamın biri Abdülkadir Geylani Hazretlerinin namını ve kerametlerini duymuş, çok merak etmiş. Onu görebilmek için yollara düşmüş. Bağdat yakınlarında büyük bir kervan görmüş, yaklaşıp sormuş, bu kervan kimindir? Şeyh Abdülkadir'in, demişler. Adamın aklı da bulanmış gönlü de, bir lokma, bir hırka bir derviş beklerken, kervanları olan bir şeyh çıkmış karşısına. Yoluna devam etmiş. Epeyce yol aldıktan sonra bir koyun sürüsü görmüş, bakmış ucu bucağı yok. Sormuş, bu sürü kimin? Şeyh Abdülkadir'in, demişler. Adamın bütün hevesi gitmiş, neredeyse dönecek. Ancak iyice yaklaştığını hatırlayarak, gelmişken bir göreyim de öyle döneyim, demiş. Sonra sonra tekkenin yolunu bulmuş. Tekkeden içeri girerken sağa bakmış, sola bakmış, elindeki bastonu bir türlü koyacak yer bulamamış. Ya kaybolursa, diye düşünmüş, yanına almaya kalkmış olmamış, aklı bastonda kalacak şekilde bir kenara bırakmış. Tekkeden içeri girmiş ve arkalarda bir yere oturmuş. Abdülkadir Geylani Hazretleri Meydan-ı Şerif'e girmiş. Yerine oturduktan sonra safların arkasına doğru seslenmiş, köpeklerin tasmasını görmedin mi? Herkes kenara çekilince Hazreti Pir ile adam göz göze gelmiş. H.Z. Pir Efendimiz tekrar sormuş, köpeklerin tasmasını görmedin mi? Adam sorunun muhatabının kendisi olduğunu anlayınca şaşkınlıktan dili tutulmuş. Abdülkadir Efendimiz tekrar sormuş, o koyun sürülerinin etrafında dolaşan köpeklerin tasmasını görmedin mi? Adam toparlanıp cevap vermiş, evet gördüm, güneş vurdukça parlıyordu. Seyyid Abdülkadir Efendimiz şöyle buyurmuş, doğrudur güneş vurunca parlar, çünkü o tasmalar altındandır. Sen ki bir bastonu gönlünden ayıramadın da kaybolur diye nereye koyacağını şaşırdın. Biz ise altını gönlümüze değil, köpeklerin boynuna takarız.